Hepinize yepyeni videoya merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bana en çok sorulan 3 soruyu cevaplayacağım. 3 soru değil aslında, bu 1000 kere sorulmuştur belki bu soruların her biri yani. Şu an lafın gelişi söylüyorum. 10 kere sorulmuştur çünkü Instagram'dan çok fazla soru geliyor. Aynı şekilde YouTube'dan ayrıyetten hani yani geliyor. Yorumların altında pek fazla yazı yazmıyorsunuz. Lütfen yani görüp bana Instagram'a mesaj atıyorsanız gelip abone olun. Ziyaret edip bırakmayın. İstek video ziyaret, yani kanalıma gelip ziyaret edip abone olmadan istek video istemeyin. <laughs> Her neyse. Şimdi videoya geçelim isterseniz. Öncelikle SS oldum. Bu SSK hakkındaki sorulan soruyu da hemen yanıtlayalım. Birinci sorumuz. Birinci soru. Öncelikle <laughs> birinci soru şu şekilde. Neden SS olmuyorsun diye birçok soru geldi. Yani hani SS ol, çekiliş yap, SS olmadan nasıl çekiliş yapmayı düşünüyorsun gibisinden bayağı bir soru geldi. O nedenle onları yanıtlamak istiyorum. Öncelikle neden SS olmadım? Çünkü <laughs> because <laughs> her neyse. Çünkü hattım Vodafone'a bağlı ve Turkcell'den oluyor sadece bu SD yükletiliyor, işte SS olunuyor o şekilde. Ama Vodafone'dan, yani Vodafone'lu olduğum için olamadım ve Vodafone'u aslında TL yüklettim. Sonra geldim burada denedim. İşte başarısız falan dedi. O nedenle olmadı. Turkcell olduğu için, Turkcell olduğu zaman oluyormuş. Her neyse bu soruyu yanıtladım zaten ikinci soruda bu soruyla bağlantılı. Peki orasını anladık bu ise. İkinci işte hani ikinci sorumuzda tamam işte burasını anladık bu ise. Peki neden o zaman işte hani Aşkım 159'da oluyordun SS, işte çekiliş yapmaya karar verdim falan diye soru çok fazla geldi. Gerçekten çok geldi. Hani neden işte bu hesapta olamıyorsun da diğer hesapta olduğun gibisinden. O yüzden ben hepsini toparlamaya çalıştım. Hepsinin genelini yapmaya çalıştım. 3 tane akıllı soru çıktı. <laughs> Her neyse. Onda oluyordum çünkü yine Vodafone'a bağlıydım ama arkadaşımla beraber eskiden ortak vardı ama pek fazla gelmiyordu, girmiyordu. Yanında sadece duruyordu işte, birlikte saç seçiyorduk falan. Saç kıyafet falan seçiyorduk ama her neyse. İşte nasıl desem, ben bunu büyüteyim bence. Bir dakika. Hı. İşte o nedenle oluyorduk. Onun telefonu Turkcell'iydi, onunla birlikte oluyorduk. Ama benim telefonum Vodafone olduğu için yani ben ilk önce denedik işte o zaman da. İşte dedim ben hani şöyle şöyle senden olalım mı? Tamam dedi, ben de Turkcell'liyim olalım dedi. Ondan sonra Turkcell'den olduk. Sonra olduk işte onda. Çekiliş yaptık. Bu şekilde oldu. Yani diğer türlü bu hesaba yani girmiyor pek fazla. Şimdi üçüncü soruda, son soruda bununla ilgili.
Bu da hepsini toparlama gibi bir şey. Çekiliş. Bundan sonra, hayır, pardon. Bu sonra geldi. Bu soru sonra geldi. Ha, şu üçüncü olarak şu soru soruldu. Ne zaman, ne aralıklarla, hangi zamanlar çekiliş yapacaksın diye sorular çok oldu. Az sonra çekilişi başlatacağım. Bunu söyleyeyim. Birazdan çekiliş başlayacak. Şimdiden video izliyorsanız hemen çekiliş videomu uçun buradan. Çünkü çekiliş başlayacak. Çünkü yani hangi seviyelerdeyken çekilişi şey yapacağım. Öncelikle yani kaç aboneyken yapacağım. Böyle 50 aboneyken çok küçük bir hediye ama abonelikten çıkarsanız asla çekiliş yapmayı düşünmüyorum. Abonelikten çıktığınız, girdiğiniz her şeyinizi takip ediyorum. Hiç merak etmeyin. <laughs> Her neyse. Bu şekilde yani belirli aralıklarda olacak. 50, 100, 102, yani 100, 200, 300, yani 500'e kadar gidecek. Hele de 1000 abonede gerçekten çok büyük bir sürpriz yapmayı düşünüyorum. Şimdi ufak ufak yapacağım. Mesela şu an yani ilk çekilişte az az vereceğim herhalde. Bilmiyorum, yani bir iki şey veririm en fazla. Her neyse, bunu da yanıtladım. Şimdi ise olan şeye geçelim. Sizin genel olarak merak ettiğiniz, soru sorulan olarak değil de genel olarak merak ettiğiniz şey. SS ne zaman olacaksın? Zaten SS şu an oldum ve çekiliş birazdan yüklenecek. Öyle hemen evime gelebilirsiniz. Hemen gelip işte ZDM yazabilirsiniz bir şeyler, ne bileyim. Yani gidip yani şey yapabilirsiniz. Pazarıma hemen uğrayabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, hepinizi çok öptüm. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çekilişe devam edeceğiz.